Bu senin sabaha karşı boynun, su içer gibi güzel. Lüpenler mi, filbahriler mi, saçlarında otlar. Ölüm ki gri bir su, kocaman, eski. Yazdıktı geçmişlerde, şimdilerde. Bu kısacık masmavi sesin saatlerce, saatlerce seviştiğinden. Çavlanlar, süsenler mi, ağzında kuşlar. Dedimdi, beyazlığındaki lotus gibi, işte o, adam akıllı aklımda. Güzel, gövden sürgünümdür benim. O kırçıl ot, sevgili keten. Orada gök, güneşler, tarih. Tütünü saçlarının ve boynunun, orada ağzının soluk atlısı, bütün coğrafya. Ben ki bir batığım, yitik, hurda, boynu bükük zeytini yüzyılımızın, anısı bir ormanın süt dişlerinde. Nerede olursan ol, orayı anlatır bana. Güzel, gövdenin durgun, derin ırmağı.